Yarın kalmıştı, bitirmek lazım.
Anıl kazandı.
Tecrübe beni daha güçlü yapacak.
Bravo!
Survivor All Star'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Savaşa kaldığım yerden devam ediyorum. Herkes benden korksun.
Şampiyon bir kadından daha tehlikeli ne olabilir?
Merve kazandı.
Ne demiştik? Şampiyonlar unutulur, kahramanlar unutulmaz.
Burası Survivor. Burada şaka yok. Her şey gerçek.